Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün özel güzel paylaşımlarımız geliyor. Afra Saraçoğlu'nun yeni dergi çekiminden çekilmiş güzel fotoğrafları paylaşıldı. Ben de bir araya getirip sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun özel töreninden güzel kamera arkası video görüntülerini paylaştım arkadaşlar. Geceye özel anlarını kimler izlemediyse sıcak sıcağına kanalıma girip o video görüntülerini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kimler izlediyse Afra Saraçoğlu'nun törene katıldığı elbisesini nasıl bulduysanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Puanlarınızı verin arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yanıtlamasam bile okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlar fazla olduğu için ben de yetişemiyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Kendinize iyi bakın.